Uygurlar genellikle iki kanatlı kapı ile açılan ve küçük bir evcik şeklinde giriş yeri olan yarı yükseklikte duvarla çevrili evlerde oturuyorlardı. Şimdi Uygurların oturduğu evi tarif etmiş bu parça. Bu bilgiler Uygurlarla ilgili durumlarından hangilerinin kanıtıdır? Şimdi Uygurların evi demek yerleşik hayata geçtiklerini gösterir ve mimari alanda eserler oluşturduklarını gösterir. Ama Batı tarzı sanat anlayışını göstermez. Orta Asya nere? Avrupa, Batı tarzı nere arkadaşlar? Cevap 1 ve 3 olacak, D seçeneği. Türk devletlerinde töreye hükümdar dahil herkes uymak zorundaydı. Bu durumun anlayışlarından hangilerinin benimsendiğini gösterir? Şimdi töreye hükümdar dahil herkesin uymak zorunda olması hukukun üstünlüğünü gösterir. İkili teşkilat değil. İkili teşkilat ülkenin doğu ve batı olarak ikiye ayrılıp yönetilmesidir. Bundan bahsedilmemiş. Ulusçuluksa bağımsızlığa düşkünlük, vatan toprağını terk etmemek bu tür konulardır. Yukarıda bahsedilenler hukukun üstünlüğüyle ilgili. Cevap yalnız 2, B. Türk tarihinin ve Türk edebiyatının ilk yazılı örneği olan Orhun yazıtları aşağıdaki devletlerden hangisi zamanında yazılmıştır? Orhun yazıtları arkadaşlar Kutluk Devleti zamanında yazılmıştır. Cevap C seçeneği ve Orhun yazıtları Göktürk abideleri diye de geçer. Bu Göktürk Devleti zamanıdır. Diğer adı da 2. Göktürk Kutluk Devleti'dir. Hatırlarsanız Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına dikilmişti bu yazıtlar. Yine yazılıda öğretmenlerin sıkça sorduğu bir sorudur. Bu dikkat ediniz. Tonyukuk diye yazdım. Cevap: Uygurların Mani dinini benimsemeleri beraberinde bu dini yaymak amacıyla kitaplar yazmalarına ve bu kitapları çoğaltmak amacıyla matbaanın temeli sayılan kalıplar oluşturmalarına neden olmuştur. Bu durum Uygurlarla ilgili aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Şimdi Uygurlar Mani dinini benimsemiş, beraberinde bu dini yaymak amacıyla kitap yazmaya başlamışlar. Bunları çoğaltma ihtiyacı ortaya çıkmış. Yani A seçeneğinde diyor ki bakın, din değişikliği kültürel gelişime ortam hazırlamıştır. Evet, tam da buna değiniyor işte. Bu yüzden cevap A seçeneği. Ama milli benliklerini korumayla ilgili bir durumdan bahsetmiyor. İlk önce bir tehlikeden bahsetmesi lazım. İşte Türkçe'ye çok önem verdiler falan demesi gerekiyordu bunun için. Kültürel gelişmeler yukarıda var ama yönetim şeklini etkilemiştir. Yok. Din değişikliği sınırların genişlemesini sağlamıştır. Sınır genişletme yukarıda yazmamış. Yazının ilk kez Uygurlar döneminde kullanılması da E seçeneği çok iddialı olmuş. Böyle bir şey de yok. İlk kez Uygurlar döneminde değil. Cevap A seçeneği.
Hunlarda çocuklar küçük yaştan itibaren koyunların üzerine binerek binicilik talimi yaparlar. Biraz büyüyünce eline ok ve yay alarak kuş ve fareleri avlarlardı. Bu şekilde çok iyi bir atlı ve okçu olarak yetişirlerdi. Bu durumun Türklerin alanlarından hangilerinde gelişmelerinin bir sonucu olduğu savunulabilir? Bu durum çok iyi bir atlı ve okçu olarak yetişmek askerlikle ilgilidir. Dinle ya da ekonomiyle ilgili değil arkadaşlar. Bu yüzden cevap yalnız 2, B seçeneği. Maniheizm ve Budizmin Türklere etkilerini anlatan Erhan Öğretmen aşağıdaki devletlerden hangisi döneminden bahsetmektedir? Türklerde Mani ve Budizm dinleri arkadaşlar Uygurlar döneminde kabul edildi. Uygurlardan bahsetmektedir. Diğer Türk devletlerinin dinleri ise Hunlar, Göktürklerde Gök Tanrı dini, Peçeneklerde Hristiyanlık, Avarlarda Hristiyanlık şeklindeydi arkadaşlar. Cevap B. Uygurlar kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk topluluğu olup ilk kütüphaneyi de kurmuşlardır. Bu durum Uygurların alanlarından hangilerinde geliştiklerini gösterir? Bakın kağıt ve matbaa, kütüphane, kültürel alandaki gelişmelere örnektir. Ama işte ok, at, işte savaşçılık gibi durumlardan bahsetse askeri derdik. Onun dışında işte idari birimlerden bahsetse, divan teşkilatından bahsetse, bunlardan bahsetmemiş. Bu da idari olurdu. Sadece kültürel konulara değinilmiş yukarıdaki parçada. Bu yüzden cevap yalnız bir A seçeneği. İslamiyet öncesinde Türklerin özelliklerinden hangilerinin güçlü devletler kurmalarına zemin hazırladığı savunulabilir? Şimdi Türklerin güçlü devletler kurmalarına zemin hazırlayan güçlü ve disiplinli ordularının olması, Orta Asya'daki yaşam koşullarının mücadelecilik yönlerini geliştirmesi onların devlet kurmasını sağladı. Ama çevre uygarlıklarla ticari ilişkiler güçlü devlet kurmayı desteklemez. Burada destekleyen 1 ve 2'dir. Cevap D seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri Köktürklerin ve Uygurların ortak özellikleri arasındadır? Bir kere her ikisinin kendi alfabeleri vardı. Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi arkadaşlar. Ondan sonra her iki devlette de ülke hükümdar ailesinin ortak malıydı. Ama her iki devlette de Mani diniyle Budizm dinleri yoktu. Sadece Uygurlarda vardı Mani dini. Burada ortak olan 1 ve 2'dir. Cevap C seçeneği. Günümüzde Çin'in Sincan özerk bölgesinde varlıklarını devam ettiren Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Bu Doğu Türkistan'dır arkadaşlar. Çin'in Sincan özerk bölgesi Doğu Türkistan'dır ve orada da Uygurlar vardır. Cevap C seçeneği oluyor.
Tabgaçlar bugünkü Moğolistan taraflarında, Peçenekler Karadeniz'in kuzeyinde yaşamış, İskitler İran, Hazar Denizi taraflarında yaşamış, Hunlar da Orta Asya'da yaşamış, daha sonra bir kısmı da Avrupa'ya göç etmiştir. Burada cevap C seçeneği. Orhun yazıtlarıyla ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? 1. Yazıtların dilini Danimarkalı dil bilimci Wilhelm Thomsen çözmüştür. Doğru. 2. Hükümdara öğütler veren siyasetname niteliğindedir. Doğru. Mesela diyor ki ey Türk Hakanı, ilinin, törenin kıymetini bil diyor. Bu şekilde nasihatlar veriyor. 3. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk örneğidir. Yanlış. Türk Edebiyatı'nın ilk örneği olacak arkadaşlar. Burada 1 ve 2'ye ulaşılabiliyor. Cevap D seçeneği. 630-682 yılları arasında Çin egemenliği altında esaret devri yaşayan ve Kutluk Kağan önderliğinde bağımsızlığını kazanan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Köktürkler arkadaşlar. E seçeneği. Bu Göktürklerin Çin esaretini anlatan bir durum. Bu esaretten de Türkleri kurtaran Kutluk Kağan ve yardımcısı Tonyukuk olmuştur. Cevap E seçeneği.